Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu videoda bana en çok sorulan sorulardan biri ne cevap vermek istiyorum. İşte motora yeni başlayacağım da kaç cc motorla başlamalıyım diye soru çok geliyor. Bana göre eğer keseni, cebini ve sağlığını düşünüyorsan başlayacağın en yüksek cc'nin 250 olması lazım. 250 cc motor hem bakımları hem tamiratı hem parçası uygun olduğu için cebine de kesene de karı vardır. Ayrıca yüksek cc bir makinede yapacağın kaza riskinin yarısı kadar bir risk vardır. O yüzden benim düşüncem kesinlikle ve kesinlikle en fazla ve en fazla 250 cc'dir. Bir de yeni başlayacağınız motorun elinizden geldiği kadar hafif bir makine olmasına dikkat edin. Kontrol edebileceğiniz bir makine olsun. Üzerine oturduğunuz zaman bir bisiklet gibi eğip, büküp çevirebileceğiniz bir makine olsun. Direktmen gaz vereceğim diye, hız yapacağım diye 400, 450, 600 ve üstü cc makinelere geçerseniz cebinize de sağlığınıza da zarar verme riskiniz çok yüksek. Motosiklette profesyonellik diye bir şey yoktur. Motosiklette ben her şeyi biliyorum, bana bir şey olmaz diye bir şey yoktur. Ben Türkiye şampiyonlukları olan, dünyada birçok başarıya imza atmış ama <coughs> vücudu platinle dolu birçok insan tanıyorum. O yüzden tekrar söylüyorum. Yeni başlayan arkadaşlara kesinlikle ve kesinlikle önerimdir. Eğer motosiklete yeni başlayacaksanız, ilk kez başlayacaksanız 150, hatta bana kalsa 50 ile başlayıp 125-150 diye çıkın derim ama yok illa büyük makine istiyorum diyorsanız kesinlikle ilk alacağınız makine 250 cc'den yüksek olmasın. Allah tekerinize taş değdirmesin. Selametle.